Şimdi eşim Christmas için Almanya'ya gitti çocuklarla beraber. Ondan sonra ve havaalanına gittik. Bizi yönlendirdiler. Dediler ki siz aile kısmından girin. Hani çoluğu çocuğu olan oradan giriyor. Aile kısmına geldik. Bomboş yani. Normalde böyle bir güvenlik görevlisi de olur orada. Hani aile mi giriyor, başkası mı giriyor? Kontrol eder. Öyle biri de yoktu. Girdik. Baktım önümde iki tane adam. Ve gayet rahat bavullarını koymuşlar.
Onlar da bir ailedir.
Ben önce <laughs> pek algılayamadım. Bakıyordum falan filan sağa sola. Sonra adamların önümüzde olduğunu anladım. Hiç de istiflerini bozmuyorlar ha. Ya siz ailesiniz. Hani burası her yer böyle bulutlar, böyle aile simgesi, böyle çoluk çocuğu çağrıştıran şeylerle dolu yani. Hani böyle sembollerle. Hani yanlış girme ihtimalleri yok Sertan. Ama hiç, hani hiç demiyor ki yani siz buyurun hani biz de böyle araya kaynadık falan. Hiç oralı değiller. Bir sinirlendi.
E sen söyleseydin abi.
Şimdi bak ben eskiden onları paylardım da falan yani. Ama şimdi artık kucağımda bebek var, yanımda kızım var.
Doğru.
Bu adamların çirkinliğiyle muhatap olmak istemiyorum. Orada ters bir şey söylese asabım bozulacak. Yani adamlar artık kadın, kız, çocuk da tanımıyorlar. Fakat geçtim önlerine tabii. <laughs> Hiç acımadım. Orada deskte şeyler, yer hostesleri uğraşıyorlardı bir şeylerle. Dedim ki ya bakar mısınız dedim. Diğerleri dolu. Onlar kapatmışlar kendilerini, bir şeyle uğraşıyorlar. Dedim bu arkadaşlar böyle gelmişler buraya. Biz çocukluyuz. Biz sıranın gerisindeyiz. Nasıl oluyor dedim. Yani adamlarla muhatap olmayacaksın. Asıl muhatap sistem. Sisteme şikayet edeceksin. Aa dediler onların orada olması yanlış. Biz sizi alalım dediler. Aldılar. Fakat adama da bir şey demediler. Ben de bir yandan bakıyorum işlemimiz yapılırken. İleride bir yer hostesinin işi bitti. Aldı adamları. Yani adamlar sistemi ihlal ettiler. Olmamaları gereken bir yere girdiler. Kaytarmak için kısa yoldan. Yani aileye tanınan hakkın içine girdiler. Ve onları uyarması gereken sistem onlara bu hakkı verdi. Şimdi bu adamlar bundan sonra diyecekler ki tamam. Yani sistem kendisi zaten kendini <laughs> imha ediyor. Ben her yerde bu suistimali yaparım der. Kardeşim ben hem business biletimi aldım belki bilmem ne en pahalı biletimi aldım. İsviçre'ye gidiyorum. Aile kısmından da girerim. Müşteriyim, sen de beni almak zorundasın. Ya araya kaynayayım işte, ne olacak? Hayır alamam derse yer hostesi hakikaten bağırıyor. Ya işte acelem var falan. Bana ne? Erken gelseydin. Ama yurt dışında öyle bir eğitiyorlar ki onları. Yani o şey diyor. Kusura bakmayın yapamam. Bağırıyor musun? Polis gelsin.